Milattan önceki yıllarda güneşin doğduğu topraklara Anatolia adı veriliyordu. Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan ve günümüzde Anatolia, Anadolu olarak adlandırılan bu topraklar, bilinen dünyanın kalbini oluşturuyor ve binlerce yıldır Akdeniz'in güneşine ev sahipliği yapıyor. Tarihin babası Herodot bu topraklarda, Anatolia'nın Akdeniz'e en yakın ucunda Halikarnassos'ta yaşamıştı. İlyada ve Odessa destanlarıyla tanıdığımız Homeros, hemen yakınındaki Simirna'da, bugünkü İzmir'de doğmuştu. Antik çağın en ünlü coğrafyacısı Strabon, Anatolia'nın kuzeyindeki kentlerden Amasra'daki astronomi ve coğrafya gözlemleriyle ünlendi. Tarihteki haritaların yaratıcısı Klaudios Ptolemaios kabul edilmektedir. Ptolemaios, İslam dünyasındaki adıyla Batlamyus, dünyayı küresel yuvarlak olarak öngören ve haritalaştıran ilk kişidir. Ptolemaios'un haritaları günümüze ulaşmasa da, onun coğrafya kitabında yayınladığı dört bin beş yüzün üzerindeki kent koordinatlarıyla yapılmış haritalar, günümüze ulaşan tarihi haritaların temelini oluşturdular. En zoru, hayal edilen dünyayı ilk olarak kağıdın üzerine aktarabilmek olmalıydı. Ptolemaios atlaslarında yer alan haritaların ilkleri de Anatolia topraklarıyla ilgiliydi. Şehirlerin koordinatları parşömen üzerine işlendiğinde mesafeler hakkında da bilgi verebiliyordu. Roma İmparatorluğu'nun yol haritası, Strabon ve Ptolemaios'un coğrafya bilgilerinin ışığında Romalı tüccar ve askerlerin yol gözlemlerinin parşömenlere işlenmesiyle milattan sonra üç yüzlü yıllarda hazırlanabildi.
Tabula Peutingeriana ismiyle bilinen bu haritadaki yolların çok önemli bir bölümü yine Anatolia topraklarında yer almaktaydı. Ve bu haritalar Eurasia'nın kesişme noktasındaki Konstantinopolis Scriptorium'unda hazırlanarak Avrupa'ya yayıldılar. Batı Roma İmparatorluğu, Roma'dan sonraki dört başkentini Anatolia topraklarında seçmişti. Antiochia, Nikea, Nikomedya ve elbette Konstantinopolis. Doğu Roma İmparatorluğu ise bin yıldan fazla Konstantinopolis başkentliğinde Anatolia'nın batı topraklarında varlığını sürdürdü. İlk Hristiyanlar Roma İmparatorluğu döneminde dinlerini gizlice Anatolia'nın kalbindeki Kapadokya'da yaşadılar. Hristiyanlığı yayan Aziz Paul, Anatolia'nın güneyinde Tarsus doğumluydu ve Hristiyanlığı yaymak için gezilerine bu topraklardan çıkmıştı. Tanrılara ve uygarlıklara ev sahipliği yapan Troya, Pergamon ve Efesos gibi kentler de Anatolia topraklarındaydılar. Tek tanrılı dinlerin doğduğu Kudüs gibi kutsal kentlere, Mezopotamya gibi kadim topraklara Anatolia üzerinden ulaşılabiliyordu. Ve ticaret yolları, tarihi İpek yolu Anatolia'dan geçmek zorundaydı. İslam'ı yayma çabalarıyla sekiz yüzlü yıllarda Kuzey Afrika üzerinden Pirene Dağları'na kadar uzanan İslam coğrafyasında kaçınılmaz olarak haritacılık da gelişti. Batı'nın bilgileri Arapçaya, Arapçada zenginleşen bilgiler yeniden Batı dillerine çevriliyordu. O dönemde İslam coğrafyasında Hindistan üzerinden Çin'e de ulaşılabildiği için Batılı denizcilerden çok daha fazla coğrafya bilgisi birikmişti. El-İdrisi'nin haritaları üç yüz yıl boyunca denizcilere, Kristof Kolomb'dan Vasco da Gama'ya ve hatta Piri Reis'e esin kaynağı oldu. on beşinci yüzyılın ikinci yarısında Konstantinopolis bir İslam ülkesine dönüşürken, yedi yüz yıldır İslam'ın egemen olduğu Batı Avrupa'daki Endülüs coğrafyasından Müslümanlar ve Yahudiler başka coğrafyalara sürüldüler. Bu yıllar denizciliğin ilerlediği keşifler çağıydı. Piri Reis, ünlü dünya haritasını ve Kitab-ı Bahriyesi'ndeki Akdeniz haritalarını bu yıllarda geliştirdi. Osmanlı İmparatorluğu, Rus Çarlığı, Avusturya Macaristan Hanedanları, Avrupa coğrafyasından daha fazla pay ve yeni dünyalardan daha fazla sömürge için savaştılar. Haritaları değiştirdiler, geliştirdiler. Mesela Birinci Dünya Savaşı yıllarında yapılan bu Geleceğin Avrupası haritasında Almanya devletine yer verilmemiş. Tarihi haritalar, dünyadaki huzursuzluğun ve doymak bilmeyen hırsların rüzgarıyla değişmeye devam ediyor.